Buyurun.
Teşekkür ederim.
Rica ederim. <laughs> Amcam çağırınca dayanamayıp geldim.
Behlül? <laughs> İnanmıyorum.
Amca? <laughs> Telefonu kapatır kapatmaz çıktım yola.
Arabayla mı geldin?
Bursa'da bıraktım arabayı.
Behlül?
Aa, <laughs>
Hey!
Nereden çıktın sen?
Sizi özledim.
Elif Hanım neredeler? Ne çabuk ektiniz sözlüğünüzü.
O da gelecekti ama defilesi var hafta sonu. Yani bütün gün provada.
hoş geldiniz. Vallahi ben bile özlemişim sizi. <laughs>
Merci beaucoup mademoiselle. Bülent nerede?
Kardan adam diyoruz artık kendisine. Sabahın köründe atıyor kendini dışarı, karnı acıktıkça geliyor.
Vay vay vay.
Hadi yerleş odana da oturalım hep beraber.
Matmazel hadi.
Aa,
<laughs> Ne oluyor?
bizim bir işimiz var. Görüşürüz.
İyi uyudun hayatım.
Evet, mis gibi. Hadi eşyalarını bırak da gel, hadi.
Tamam.
Sen de masajdan çıktın, üstünü değiş.
Seninle şöminenin karşısında bir kahve içeyim ondan sonra. Behlül, nişan tarihi belli oldu mu?
Gerçekten neye karar verdiniz?
Daha tam kararlaştırmadık. Ben İzmir'e gideceğim, ailesiyle konuşacağım sonra.
Aslında bizim de gitmemiz lazım değil mi erkek tarafı olarak?
Behlül isterse gideriz tabii.
Yok yok, daha değil, daha değil. Aslında öyle çok gidilsin gelinsin bir durum olsun istemiyorum ben. Onları buraya davet ederiz. Geldiklerinde de bir yüzük takarız. Bu kadar basit.
Aslında
Ben de Matmazel'e yetişeyim. Bir dolanayım bakalım neler var neler yok görmeyeli.
İyi hadi Kurtlu, duramadım burada da.
Siz de baş başa keyif yapın. Hadi görüşürüz.
Ne düşünüyorsun?
Bence Behlül henüz evlilik düşüncesine ısınmış değil. İşin ciddiyetini anlayamadı daha.
Pişman mı oldu diyorsun? Hiç şaşmam.
İşin sonunu düşünmek bile istemiyor. Evleniyor muyuz? Evleniyoruz. Kız tutturduysa onu susturmak, oyalamak için olabilir.
Belki de.
Behlül haznedar. Kim Behlül haznedar? Adnan Ziyagil'in yeğeni. Bundan başka bir özelliği yok Behlül'ün.
Sen de şimdi harcama yeğenimi.
Ama gerçekten yakışıklılık evlenmek için yeterli değil. O kız için bile. Elif Behlül'ün senin yeğenin olmasını ondan daha çok önemsiyor bence.
Belki de sen abartıyorsun.
Bu konuda yanılmak isterim.
Günaydın.
Sen gerçekten şaşırtıyorsun. Sabahın köründe kalkıp kaydım deme.
Evet. 1,5 saattir aralıksız kayıyorum.
Tebrik ederim. Sabaha karşı geldin yine derken kalktın.
Sen benim geliş gidiş saatlerimi niye kontrol ediyorsun?
Nihal dışarıdaydı, onu beklerken duydum. Yan odadasın. Çok da nazik bir komşu değilsin. Yatağa yıkılışını bile duydum. Yalnız biraz sakinleş artık. Nerede akşam orada sabah günlerin bitmesi lazım.
Bu ne ilgi böyle bana karşı? Gerçekten çok duygulandım.
Ben kıza acıyorum. Onu ümitlendirdin ama yarı yolda bırakacaksın.
Öyle mi diyorsun?
Evet, biz senin evlendiğini hiç göremeyeceğiz.
İddiaya var mısın?
Varım, nesine?
Bir şişe parfümüne.